Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün G dört Skin'deyiz. üç bin altı yüz dolar bakiyemiz var. Üstüne bir de A P Fade'imiz var. Kalsın. Yani kasa savaşı falan deneyebiliriz. Harici olarak kasa açabiliriz. Bak biri buçundan bundan çıkartmış pezevenk. Günlük kutularımızı alalım abi. Her zaman alıyoruz, yine alalım. Bedava kutumuzu alalım abi ya. Testi açalım. Bu ne la? Bobby. Bobby. iki dolar. Okey. Bobby açabiliyor muyuz peki? Bobby nerede? Bobby nerede amına? Herhalde direkt iki dolar verdi. Neyse. Bir kutu açalım. Buraya gel. Şuradan bir Huntsman yakalayamadık ya. yüzde bir ihtimalle. Okey. Bedava alalım. Allah bereket versin. Sat abi. Tamam. Şimdi. Bu arada promo kod kısmına Türk gücüne girerseniz siz de bunlardan açabilirsiniz, haberiniz olsun. Artı olarak bedava bir tane daha kutu veriyor. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Bence gelin insanları tokatlamaya devam edelim ya. Savaşlarla. Şimdi. Nerede abi? Var mı düzgün parası olan? on altı dolar demiş, gel buraya. Seni bir sik. Gel. Hadi bakalım, gel bakayım buraya. Berabere. Ama bir sürü anlamı on bir tane kasa ne orospu çocuğu. O önde. Yani underdog mu normal mi? Normal. Güzel. Biz aldık. Nasıl lan? Beyaz yaratmış ay amına koyayım. Biz aldık. Güzel. O aldı. Yine o aldı. Galiba kaybettik beyler. Sağlam bir item lazım. Yine o aldı. Sağlam bir item lazım bize. Bir star verirse berabere. Hadi bir star lan. O aldı yine. Yok, G G galiba ya. Son kasa. Star lazım. Ah. elli tane star geçti. Kim kazandı? Anladım. Savaş. Aha. otuz dolar. Gel buraya. Gel bakayım. Barcelona'da. Ben de Barcelona'yı severim. Aa oğlum bot çağırmış. Senin anlamını sikeyim ya. Geri zekalı piç. Ne güzel geliyordum karşına ya. Bu demin tokat, bizi tokatlayan çocuk değil mi bu? Orospu oğlu. Nerede? Şöyle güzel bir savaş var mı? on iki dolar. üç kişilik ama grup mu yapacağız kanka? bir ve bir yok mu ya? bir ve bir. Underdog mu bu? Underdog. Gel amına koyayım.
dokuz buçuk dolar. dört tane kasa. Güzel. Bizimki niye başlamıyor la? Aa bizimki bug'a girdi. Şu an berabere. Yine berabere. Öndeyiz. Berabere. Yendim. Siktir git şimdi orospu çocuğu. Nice. Bunları sat. Güzel güzel. Sat abi. Tokatladık. Devam. Var mı böyle sağlam bütçesi olan bebe? Tokatlayalım. Abi grup istemiyorum ya. Oy, o neymiş lan? Uuu. Neyse. üç dolar. on iki buçuk gel. Underdog. Gel seni bir tokatlayayım. Laden Skins Army. Okey. üç tane kasa güzel. Hatta iki tane kasa lan. Bak yine bug'a girdi ama. Yendik galiba lan. Berabere kaldık. E Yazı tura mı bu ne? Aa yazı tura attık la. E ben de zarar ettim. bir dolar aldım. on iki doları kasa amına koyayım. Vay amına sikeyim. Bok geldi. Abi salak salak gitmiş kasa açmış ya. Beyinsiz amına koyayım. Bak yine bot çağırdı kendi. Kap Anasını sikeceğim çocuğuna. Salarak. Salak salak kasa. Oo. yüz on beş dolar. Lan neye beklemiyorsun? Birader salak mısınız siz? Aha yirmi sekiz dolar gel buraya. Bak yine bot çağırdı. Bak bir de deminki çocuk ha. Kafasız amına koyayım. on iki buçuk gel bakayım. Güzel. Bug'a girdi mi? Hah düzeldi sonunda. Star ver lan. Underdog mu normal mi? Okey. Gerideyiz. Yine gerideyiz. Totalde gerideyiz şu an. Yine gerideyiz. Vay amına sik. Son, son kasa. Hadi lan. Yok G G. Kaybettik. Devam. Aha. beş dolar gel bakayım. Şey bir şey bir şey bir şey Army. Skins Army neymiş ya? Herkes kullanıcı adına koymuş. Oraya bir mail atayım ya. Kumru verdi ona. Okey. Beraberiz şu an. Sat reklamı. O önde şu an. Aynen. Ama kaç kasa var? üç kasa daha var. Hadi biz star amına koyayım. Biz öndeyiz. Güzel. Bir cent.
Berabere. Bok gibi kasa koymuşsun. Geri zekalı piç. Aha. Sarı yakaladık. Nice nice. Siktik bebeği. Siksen kazanamadı daha. Aynen. Domalttık çocuğu. Güzel. Siktir git şimdi. Ağlayarak. Bok bok kasa. M P yedi kasası niye koyuyorsun? Geri zekalı piç. Tipe bak şundan amına koy. Tipe bak kanka. Salak salak kasa koymuş. M P yedi ne yapacağız kanka? Ucuz hepsi ya. Fade gelsen olacak. Fade de ucuz amına koyayım. En pahalı M P yedi Fade galiba. O da ucuz bayağı. Gerçi bir tane de vardı, pahalı vardı galiba. Kaç var? yedi dolar var. Gel bakayım. Seni, aa yine aynı çocuk. Seni gel bir daha sik. Ağlayarak seni. Bak bu sefer de Glock koymuş. Güzel. Glock kötü değil. Bu sefer sikecek mi beni acaba? Önde şu an. Okey. Yine önde. Eyvah. Kaybedeceğiz galiba. Berabere. Aa benimki minimum bir. Okey. Ama totalde gerideyiz şu an. Oo. Yarraydık. Domalttı mı? Domalttı. Okey. Sağlık olsun. Ben daha fazla onu domalttım. Oğlum üç kişilik ne ya? Birader üç kişilik ne amına koyayım ya? Aha. on üç dolar gel bakayım buraya. Ulan pro gamer. Ulan pro gamer. beş dolar var. dokuz dolar üç kişilik. Hayatın sikeceğim şimdi göt deliğinin amını ya. otuz iki dolar diyor lan. Girelim mi? Gelin amına koyayım, girelim. Şans. Risk budur. Hadi bakalım. Bir bot var, bir de şu eleman var. Şimdi domaltırsak. Ama on beş tane kasa ne kanka ya? Geri zekalı geri zekalı kasalar koyma şuraya. İkinizi de domalttım şu an. Güzel. Kazanırsak hepsindeki itemler benim olacak. Aa ama geldi lan. Ami. Okey, öndeyiz. Berabere güzel. Son on bir kasa kaldı. Hadi lan. Hala bak yıldız bende. Aha ikimize de star attı. Benimki daha pahalı olsun. Hadi. Güzel güzel siktik. Oy. Siktik lan. Gerçi şu an belli olmaz. O yine star. Kesin siktim bu sefer. Hold at lan. Hold. Okey. Okey. Kötü değil. Ama daha var. dokuz kasa var şu an. Birkaç tane star atarsa kaybedebiliriz. Güzel. Berabere. Hadi böyle devam edersek büyük koyduk ha parayı. Büyük koyduk. Tamam. Tamam iki. Okey, sıkıntı yok. Tamam, problem yok. Hala öndeyiz. Yıldız bize. Okey, güzel. Son beş kasa. Hadi lan. Kimseyi star atmamız lazım ama. Yoksa G G. Oy, yarraydık mı? Yemedik hala galiba. Okey. Galiba. Yok, hala biz öndeyiz ya. Ama bir tane daha ödememiz lazım bu bebeğe. Öderse yarrağı yiyoruz.
Ay kaybedeceğiz lan galiba. Şu an berabere galiba. Yıldızım gitti. Oğlum hadi lan. Oğlum büyük para var ha şu an. Harbici, harbici büyük para var şu an. Kim önde? Aa hepimiz beraberiz. Oho. Amına kodumun çocukları. Siktirin gidin şimdi. <laughs> Oğlum hepimiz berabere kaldık lan. Oy fena koydum lan. Amına kodumun alları ha. Oğlum son sırada var ya. Az kalsın yarrağı yiyorduk. Nice nice. Büyük koyduk parayı büyük. Nice. Güzel güzel. İyi koyduk. Baksanız oğlum ne ödedi lan? Şey değil mi? Üçlü de güzelmiş ha. Kötü değilmiş o kadar. Hadi bakalım. Güzel. Burada da kapatalım. Kasa savaşından büyük koyduk parayı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.